Merhabalar, bugün biz Antakya Serinyol'dayız ve bugün tiyatrocu kimliğiyle tanıştıralım esasında Hasan Özgün'le birlikte. Bu bölgede deprem sonrası bazı sorunlar ortaya çıkıyor. Onları biraz kendisiyle konuşmak istiyorum açıkçası. Çünkü hepimiz bunları bilmemiz lazım. Yani deprem bitti, arkasından çok büyük bir felaketler yaşandı. Ayrı ayrı her aile dramlar yaşadı ama sonradan da hükümetin de uyguladığı bazı politikalardan dolayı da bu sefer mülkiyetler sorunu çıkmaya başladı. Şu an zaten mevsimsel olarak da su kesintileri var. İşte sıcaklar artmasıyla birlikte yılan sorunu var, bit sorunu var bölgenin ve halk esasında her geçen gün daha da mağdur hale geliyor. Ve şunu da görüyoruz esasında. Hem belediye, özellikle yerel belediye yani ilçe belediyesi ve hükümet bu bölgeyi özellikle açıkçası ihmal ediyor. Bunu bu bölgede yaşayan bir vatandaşla özellikle detaylı bir şekilde konuşmak istiyorum. Merhabalar Hasan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ben size direkt bir soruyla başlamak istiyorum. Siz çok büyük bir acı yaşadınız, felaket yaşadınız esasında. Ama sonradan da yani ihmaller dizisinde o felaketi her gün bir parça tekrar yaşamaya devam ediyorsunuz. Sahipsiz hissediyor musunuz kendinizi?
Yani şöyle, bu kent sahipsiz bırakıldı, evet. Bu coğrafya sahipsiz bırakıldı. Bu halkın kendisi tabii ki sahipsiz bırakıldı. Ancak belli bir noktadan sonra yakınmak ve birilerinin bir şey yapmasını beklemenin ötesine geçerek kendi sorunlarımızı çözme noktasında irade olmaya çalışıyoruz. Artık kendi sorunlarımızın sahibiyiz. Kendi çözümlerimizin de tek sahibi biz olacağız. Öyle bir şey ki her şey üst üste geldiği için acılarımızı da yaşayamadık, yaşayamıyoruz.
Doğru, doğru.
Yani burada o açıdan bunları çok fazla düşünecek çok vaktimiz olmadı açıkçası. Siz şimdi sorunca bir böyle kaldım yani. Çok düşünecek vaktimiz olmadı. Hasbelkader ölmedik. Depremde enkazın altından çıktık ya da enkazın dışında kaldık. Ama şu anda bu şehir öldürülmeye çalışılıyor. Şehir topyekün çok yönlü bir saldırı altında. Ayakta kalmaya çalışıyoruz. Her gün, her gün, her gün yeniden yeniden ayakta kalma çabası içerisinde kaldığımız için yani samimi olayım, sizin sorduğunuz soruya objektif bir cevap veremiyorum maalesef.
Doğru. Şimdi biz dışarıdan geldiğimiz için sizin sorunlarınızı da duydukça benim ilk aklıma gelen hani bir vatandaş bunları yaşamamalı. Yani bugün Yani 6 Şubat'ta yaşanan bir olaydan sonra bugün geldiğimizde, 10 Mayıs'a geldiğimizde, bugün yani 4 gün sonra Türkiye'nin en önemli seçimine doğru giderken biz burada canlı yayın yapıp bit ilacı için çağrıda bulunmamamız lazım. Yani en temel olarak ya da sular akmadığını duyurmamamız lazım. Ya da hani sularda içecek suyunuz olmadığını duyurmamamız lazım. Yani bu çok büyük bir sorun. Gerçekten çok büyük bir sorun ve Türkiye'nin her ucunda eşit kalitede bir yaşam olması lazım. Ama burada görüyoruz ki siz yaşadığınız felaket sonrası bu kaliteye ulaşamadınız da. Ama bunun yanı sıra da, o yüzden bunu sorma ihtiyaç duydum size. Çünkü ben bir vatandaş olarak buradaki bir yurttaşının sahipsiz olduğunu hissettim. Yani empati kurarak bunu sordum size açıkçası. Şimdi burada bir başka sorun daha var. Hani birçok insanla görüştüğümüzde sizin de bize anlattıklarınızdan bir mülkiyet sorunu oldu. Yani doğuyor daha doğrusu. Yani kriz içinde başka krizler doğuyor. Bu mülkiyet sorunları biraz anlatabilir misiniz? Yani burada bir 4 katlı bir evi olan birisi ya da bahçeli bir evi olan birisi evini tekrar yaptırabilecek mi? Evi aynı yerde oturabilecek mi? Yani normal bir hayata nasıl dönecek? Bu belirsizlik var mı şu an? Yani size neler anlatıyor mesela hükümet burada?
Hiçbir şey. Hiçbir şey anlatılmıyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ya da hükümetin ya da valinin, devletin hiçbir makamının halka şu an verdiği bir bilgi yok. Avukatlarla toplantılar yapıyoruz. Halkı bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. Bütün toplantılara avukatlar şöyle giriyor. Yani Çağdaş Hukukçular Derneği'nden ya da Hatay Barosu'ndan avukatlarla toplantılar yapıyoruz. Avukatlar şöyle giriş yapıyor. Arkadaşlar diyorlar, şu an alacağımız bilgiler geçici olabilir, her an değişebilir. Çünkü biz de bilmiyoruz. Her an bir kararnameyle her şey değişebilir. Hiçbir şey şeffaf değil. Ne yapılacağını biz bilmiyoruz. Mesela rezerv konut alanlarından bahsediliyor. Bu ne demek? Nereye kurulacak? Ne kadar kurulacak? Nasıl kurulacak? Hangi kriterlerle kurulacak? Bilmiyoruz. Mesela hasar tespit çalışmaları yapıldı. Bu hasar tespitler neye göre yapıldı bilmiyoruz. Çoğu yerde onlarca o kadar çok başvuru geldi ki bize. Görevliler geliyor, dışarıdan bakıyor. Hasar tespit yapılıyor. E-Devlet'e giriyor. E-Devlet'te diyelim ki ağır, orta hasarlı ya da hafif hasarlı bir bina ikinci bir ekip gelmeksizin otomatik olarak ağır hasarlıya dönüşmüş. Şimdi böyle o kadar çok şey oluyor ki ya da tersi oluşmuş. Burada kriterler ne bilmiyoruz.
Ağır hasarlılar DASK sigortasından dolayı ödeme almaya başladılar mı?
Yok. Şu an insanlara henüz ödemeler yapılmadı. İnsanlar için öyle bir ödeme falan durum yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Şimdi mesela soruyoruz. Ne olacak? Ağır hasarlara bir konut verilecek deniyor.
Ama burada bir sürü geniş aile şekilde yaşıyor insanlar ve mülkiyet ortaklığı var. Yani işte apartmanda bir insan ev yapmış, bütün çocuklarına da evler yapmış ama daireler tek kapı. Mesela avukatlar mesela, evet, evet, orada işte
Yani arsa sahibinin tapusu ama 4 ev var. Ama bu arada çok özür dilerim ama burada belediye su bağlamış, elektrik bağlamış, yani hizmet getirmiş, hani çöp vergisi ödüyor.
tabii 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 ki tabii ki tabii ki tabii ki ama orada bir tek daire veriliyor. Bir tek daire veriliyor. Aynı ilçe içerisinde bir tek daire veriliyor. İsterse 20 tane daire olsun. Şimdi böyle bir sıkıntı var.
Peki nasıl olacak? Yani adam 20, yani 13 dairesi varsa, 3 çocuğu varsa, artık kendisi 4 dairesi varsa bir daire veriliyor.
Yani onunla ilgili bir açıklama yok, bilmiyoruz.
O da nereye gidecek peki?
Çevre Şehircilik Bakanı Antakya'yı cazibe merkezi yapacağız dedi. Kusura bakmayın, belki herkese ev çıkmayacaktır, kusura bakmayın ama Antakya'yı inanın cazibe merkezi yapacağız diye bir açıklama yaptı.
Antakya zaten cazibe merkeziydi yani.
Zaten öyleydi. Onlar dokunmasalar Antakya kendi cazibesiyle yaşar.
Zaten bir cennetti yani kendi içinde yani.
Maalesef böyle bir durum var. Artı bunun haricinde mesela Tarihi Antakya bölgesi riskli bölge ilan edildi. Yani işte Maksim'in oradan, Doğuş Koleji'nin oradan Kışla, Tarih Eski Antakya, Habib-i Neccar, Asi Nehri ile Habib-i Neccar Dağı arası, Maksim'le bu yeni müze arasındaki o büyük bölge, Tarihi Antakya bölgesi riskli bölge ilan edildi. Şimdi devlet orada her türlü şeyi yasakladı. Devlet tekelinde bir dönüşüm yapılacak. Bu dönüşüm nasıl yapılacak? Neye göre yapılacak? Mülkiyet hakları korunacak mı? En önemlisi, her şeyden önemli olan oradaki tarihi Antakya'nın bir kimliği var. O kimlik korunacak mı? Bize yapılan tek bir açıklama var. Antakya cazibe merkezi olacak. Başka bir şey daha öğrendik, özür dilerim. Başka bir şey daha öğrendik. Hükümetin oradaki dönüşüm ve düzenlemelerle ilgili ihaleye verdiği firma halkı bilgilendirme toplantısı yapmış bununla ilgili.
Nerede? Antakya'da mı yapmış?
Toplantı, hayır. Maalesef Antakya'da değil, biraz daha uzak bir yerde yapmışlar. İstanbul Şişli'de yapmışlar.
Antakya için, geri dönüşüm için yani sonuçta
Antakya'da yapılacak, evet, Tarihi Antakya bölgesindeki dönüşüm süreci ve oradaki yapılacaklarla ilgili halk bilgilendirme toplantısını şirket İstanbul'da Şişli'de yapmış.
Peki hangi şirketler bunlar?
İşte Bünyamin Erman var, GYO Der var. Özellikle bu şehir merkeziyle ilgili. Onun haricinde de şimdi bildiğiniz malum meşhur şirketler hızlı bir şekilde Antakya'nın değişik yerlerindeki toplu konut ihalelerini almışlar, hazırlıklar yapıyorlar ve burada şimdi yeni bir sorunla daha karşı karşıyayız. Nedir bu sorun?
İstimlaklar, acele kamulaştırmalar. Yani depremin ikinci haftasından itibaren şehirde bir spekülasyon, Evet, şehirde bir
İkinci haftasından itibaren. Yani daha cesetler çıkartılmadan
tabii canım, tabii ki, tabii ki. Şehirde bir spekülasyon olarak dolaşan, yani işte Çekmece'nin üst taraflarından Mengüllü, Orhanlı, Gülderen taraflarından Serinyol'a kadar olan bölgenin TOKİ rezerv alanı yapılacağına dair söylentinin yavaş yavaş gerçek olacağını görüyor, kaygılanıyor, takip ediyoruz. Neden bundan kaygılanıyoruz? Bir, bütün bu bölgede bilmediğimiz insanlar, çevre şehircilikten geldiklerini söyleyenler habire ölçümler yapıyorlar. Ama halka hiçbir bilgi verilmiyor. Dronlar uçuruluyor, ölçümler yapılıyorlar, çeşitli zemin çalışmaları yapılıyor ve buralarda istimlakların başlayacağı söyleniyor. Hatta el altından sızdırılan haritalar geziniyor ortalıkta. Ve bu kaygılı bekleyiş sürerken ilk acele kamulaştırma kararı 14 Nisan'da geldi. Bir gece yarısı kararnamesi şeklinde bizim için bir gece yarısı darbesi gibi geldi bize. Depremin gece yarısı bize vurması gibi geldi. Gülderen Köyü'nün acele kamulaştırmayla Gülderen Köyü'ne el koyuldu. Gülderen Köyü'nün büyük bir kısmı. Orada zeytinlikler var, evler var, bahçeler var, tarlalar var.
Çok yıkım var mıydı orada?
Yok, az yıkım var. O oralara el koyuldu. Ama ne ilginç bir tesadüftür ki Gülderen'in üst tarafında 650 dönümlük hazine arazisi var, dokunulmamış. Ne ilginç tesadüftür ki Gülderen'in gene bu istimlak edilen kısmının hemen üstünde yoğunlukla AKP'li zenginlerin, mesela AKP'li milletvekili Adem Yeşildal'ın, mesela Antakya Belediye Başkanı'nın ve birçok AKP'li zenginin villaları var. Zikzaklar çizilerek o haritada onlar teğet geçilmiş. Onlar istimlak edilmiş. Ama orada 10 yıllardır dişini tırnağına takarak çalışan oradaki çiftçilerin tarlaları, ahırları, evleri, zeytinlikleri alınmış durumda. Eğer şimdi köylüler tabii ki buna izin vermiyor şu anda. Hem hukuksal olarak itiraz ettiler hem de direniyorlar. Eğer ki bu gerçekleşirse köylülerin bize verdikleri sayı sadece Gülderen köyünde 4000'e yakın zeytin ağacı kesilecek.
4000.
4000'e yakın zeytin ağacı kesilecek. Çoğu asırlık zeytin ağacı. Ardından Dikmece var. Dikmece'de bunun birkaç misli zeytinlik yok olacak. Ardından Karaali köyü var. Ardından Alanzi var.
Yani bu bölge
Ardından Üçgedik var. Ardından Anayazı var. Ardından Serin Yol var.
Ve şimdi yeni aldığımız bir bilgi o bir tarafa doğru. Şimdi Orhanlı ve Toygarlı tarafında gene bu şekilde acele kamulaştırma ve istimlak süreçleri başlamış. Oralarda şimdi hızlıca kepçeler girmiş, şantiye alanı oluşturmaya başlıyorlar. Seçimden önce anlayamadığımız bir hızla, henüz enkazlar kaldırılmamışken inanılmaz bir hızla kepçeler şu anda girmiş, şantiye alanı oluşturuyorlar.
Yani
Oradaki istimlak edilen yerlerde acele kamulaştırmayla şöyle oluyor. Acele kamulaştırmada yasada da öyle bir devlet el koyuyor, sonra süreç işletiyor.